Allah'ım senin verdiğin nimetlere şükürler olsun. Bu güzel ürünleri bizlere nasip ettikten sonra senin verdiğin nimetlere şükürler olsun Allah'ım.
Sorun da vardı ülkemizde bir süredir denizlerimizde. Müsilaj da azaldı efendim. Hatta bitmek üzere. Devletimizin de çalışmaları vardı efendim. Nasıl bir sezon bekliyorsunuz?
Efendim Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederim, Tayyip Erdoğan'a. Müsilaj sorunumuzu çözdü. Denizlerimiz temizlendi. Şimdi kıyı şeritlerimiz zıpır zıpır, hopur hopur balıkla, yavru balıklar oynuyor. Nereye oltana atsan hamsi yavrusu, nereye oltana atsan palamut yavrusu, bol miktarda yavru balık gözüküyor her tarafta. Bu da balıkçı camiasını neşelendirdi. Zevk üstüne zevk, neşe üstüne neşe kattı efendim. Çok mutluyuz. Burada az bir zamanımız kaldı.
Sezon açılacak.
Sezon açılacak, mevsim açılacak. Dört gözle 1 Eylül'ü bekliyoruz. Teşekkür ederiz Cumhurbaşkanımıza. Denizlerimiz temizlendi. Gönül rahatlığıyla ağlarımızı denize atıp değerli ürünlerimizi, balıklarımızı halkla buluşturacağız inşallah. Efendim şöyle, ümit. Ümit nedir? Yavru balıkların kıyı şeritlerinde, limanlarda çok gözükmesi. Çünkü açıklar dolmuş taşmış, kıyıya kadar gelmiş. Bunu görüyoruz. Bir de bunun anlamı mesela adalar Yalova arasında oltamızı atıyoruz. Palamut yavrusu, hamsi, öteki balıkları saymıyorum. Bunlar bol miktarda gözüküyor. Bu da çok güzel bir anlam. Anlamı güzel. Her bölgede balık oluşu çok iyi efendim. 4,5 ay avlanma yasağı çok güzel geçti. Efendim meslektaşlarımıza, gemicilerimize çok teşekkür ederim. Yasaklara uyarak, balık tutmayarak, çünkü balık tutmayarak bu verimliliği çoğalttı. Neden verimliliği çoğalttı? Efendim bir hamsi 100.000 adet yumurta yapıyor. Bir lüfer 1 milyon adet yumurta yapıyor. Yavru balıklar çoğalıyor. Yavru balıkların anlamı nedir? Yavru balıklar denizde balıkları besliyor.
Büyük
Karada da halkımızı, insanlarımızı besliyor. Balık çok önemli. Balık sağlık, balık neşe.
Peki efendim.
Balık Şunu tekrar edeceğim, çok önemli. Balık anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balık. Balık çok değerli. Halkımıza saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.